Bir Instagram sorusu var. O da şöyle. Nilay Hanım soruyor. Hac için biraz para biriktirdim ve 1-2 ay önce altına çevirdim. 113 gram altın oldu. Şu anki TL karşılığı 200 küsür bin lira. Yine her ay alabildiğim ölçüde yarım gram, 1 gram ne koyabilirsem altın alıyorum. Bu paranın zekatı var mıdır? Varsa bunu şimdi mi ödemeliyim?
Eğer bu kardeşimizin borcu falan yoksa bu anlattığına göre nisap miktarına sahip oluyor. Nisap miktarına sahip olunca da zekatla mükellef olur. Yani zaman zaman da yine hep altın alıyorum diyor.
Hı hı.
Yani yıl içerisindeki artışlar da yıl sonunda zekata tabidir.
Hac parası bu aynı zamanda.
Eğer hac diyelim ki kurada çıktı da anlaşma yaptı, paranın bir kısmını verdi, bir kısmını verecekse o zaman zekatla ilgisi yok.
Hac için biriktiriyor.
Ama henüz öyle bir şey yok da yani bir gün olur inşallah bu parayla hacca giderim diye biriktiriyor.
Bekliyor.
Zekatla ilgisi var bunun.
Tamam. O ilave olarak işte her ay 1 gram, 2 gram onlar da dahil yıl sonunda zekatı tabi.
Onlar da evet yıl sonunda onlar da zekata tabi.
Teşekkür ediyoruz hocam. Başka bir soru var. İzleyicimiz diyor ki 23 yıllık evliyim. Kocam horlamamı bahane edip ayrı yatıyor. Günahı ona mı bana mı?
Efendim yani birbirlerine tahammül etmeleri, anlayış göstermeleri lazım. Hanımefendinin tedavi görmesi lazım. Bu horlamadan beyefendi çok rahatsız oluyorsa tedavi görmesi lazım. Devası olmadık dert indirilmemiştir. Sevgili Peygamberimiz böyle buyuruyor. Yani ayrı yattıklarında artık sevginin de azalmaya başladığı öyle olur ki bu sefer ne olur? Yuvadaki mutluluk yavaş yavaş gerilemeye başlar.
Doğru.
Buna fırsat vermemeli.
Evet.
Yani hanımefendinin elinde değil. Horlamaya kendisi mani olamıyor. Ama beyefendi de buna tahammül etmesi, anlayış göstermesi lazım. Gösteremiyor, tahammül edemiyor. Tedavi yolu açıktır. Tedavi yolunu kullanmalı da böylece beraber olmalı.
Evet. Yani bu durumda hanımefendi hani günaha girmiyor. Eşi ayrı yattığı için o mu günaha giriyor hocam?
Tabii öyle oluyor.
<laughs> Evet.
Evet.
Peki devam edelim. Diğer bir soru var.
Emre Bey diyor ki hocam, bankada bir miktar paramız var. İhtiyaçlar sebebiyle faizini kullanmak zorunda kalıyoruz ve bu da bizi rahatsız ediyor. Bir beklentimiz var ve elimize geçtiğinde kullanmış olduğumuz faizleri ihtiyacı olan bir yakınımıza ödemek istiyoruz. Bunu telafi etmiş olur muyuz yoksa ne yapmalıyız?
Bilahare böyle yapmak onu telafi etmiş olmaz. O faizi hiç kullanmamanın çaresi bir an önce ondan kurtulmak lazım. O kendinin değildir. Kendinin olmadık şeyi de kullanmamalı. Bir an önce onu tasfiye etmeli. Dışarıya çıkarmalı.
İzleyicimizin sorusu hocam. Cemre Hanım diyor ki babamdan bana miras kaldı. Fakat abilerim bizde kıza ve kadına miras düşmez diyorlar. Bunun aslı nedir? Dinen ve hukuken ben babamın mirasını alamaz mıyım?
Bu çok yanlış efendim. Allah'ın verdiğini biz mi vermiyoruz? Allah'ın tayin ettiğine biz mi itiraz ediyoruz?
Öyle demişler hocam.
Şu var ki bakın, dinimiz lizzekeri mislu hazzıl ünseyeyn. İkili birli meselesi var. İkili birli. Yani bir erkek kardeş, bir kız kardeş, erkek kardeş iki, kız kardeş bir alır. Yani bu hemen değerli seyircilerimiz akla gelmesin ki <coughs> ya kadın ikinci sınıf mı gözetiliyor? Erkeğe ne kadar görev veriyorsa, yetki veriyorsa o şekilde imkan veriyor. Erkeğe ne diyor? Ev temini sana aittir. İaşe, ibate, eğitim, çocukların okuması, yazması, yetişmesi hep sana aittir.
Erkeğe aittir.
Hanıma ne diyor? Senin de zinete, süse ihtiyacın olur. Dağınık olmamalısın. Kendini derli toplu olabilmek için senin de paraya ihtiyacın olabilir. Ona bir veriyor, erkeğe iki veriyor. Peki erkek diyebilir mi? Ya ben bacımla eşit bölüşeceğim diyebilir mi? Diyebilir. Hatta büsbütün ben almayayım, bacım alsın diyebilir mi? Diyebilir. Ama aralarında ihtilaf varsa o zaman ikili birli. Lizzekeri mislu hazıl ünseyin. Ama çok defa ya kadına da miras olur mu diye ya az veriliyor ya hiç verilmiyor. Ama bazen Muhsin Bey, ben birisinden şöyle duydum. Diyor ki böyle şehrin tarihi sit bölgesinde bir babamızın evi var. Biz goya göz açıklık ettik. Biz babamızın erkek evladıyız. Babamızın çırasını yakmak bize düşer.
Dedik, ora bizim oldu.
İyi yeri güya. İyi yeri güya aldılar.
O ev daire bizim oldu.
Tabii.
Bacımıza da şehrin uzak yerinden bir tarla, o tarlada yani ekim bitiyor, bitmiyor filan.
Kötü yeri de kızlara verelim.
O kötü yerde kıza veriyor. Ama kısa süre sonra o tarlaya imar geldi, 50 daire. Ya burada sit bölgesi ne alınıyor, ne satılıyor, ne para ediyor. Bacımızın 50 dairesi oldu. Ya bacım bir tanesini bana ver, o da vermedi diyor.
Evet.
<laughs>
Peki hocam, teşekkür ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.